Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde kumaştan büzgülü taç ve toka yapacağız. Malzemelerimiz oldukça basit. Seçtiğimiz desende kumaşımız, düz taç, tacın alt kısmı için küçük bir kumaş parçası, toka için lastik, dikiş işlemleri için iğne ve iplik, kesmek için makas ve bu alt kısmını yapıştırmak için silikon tabancası. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak kumaşımdan enine yaklaşık 11-12 santimlik bir parça kestim ve bu parçayı dikey olarak kestim. Ölçümü de şu şekilde alacağım. 3 taç boyu olarak düşünelim. Bunu büzüştüreceğimiz için fazla bir pay olması gerekiyor. Sonuna kadar dikiyorum. Yine bir daraltma işlemi yapıyoruz alt kısımdan.
Bir çengelli iğne yardımı ile tersini düzüne çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça oldu. Ekrana tam sığdırmaya çalışıyorum. Şurası uçları. Buradan tacımızı geçireceğiz. Şöyle bir küçük kumaş parçamız var. Şu uç kısımlarını da bu kumaş parçası ile yapıştırıyoruz. İlk olarak silikon tabancamızı şu dikiş yerini iç tarafına getirerek sabitliyoruz. Sonra iç tarafa doğru katlıyoruz, yapıştırıyoruz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Sabitliyoruz. Kumaş parçamızın birini alıyoruz. Şöyle üst taraftan bir yapıştırma işlemi yapıyoruz. Ve yine alt taraftan da yapıştırıyoruz. İçe doğru katlayarak yapıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi tacımız hazır. Harika bir taç oldu. Bir lastiğimiz ve bir kumaşımız var yine. Kumaşımızı az önce olduğu gibi şu şekilde dikiyorum. Bu kez şu kısımdan daraltmayacağım. Düz boru bir şekilde dikeceğim. Yine boru kumaşımızı baştan sona kadar diktik. Tersini çeviriyoruz. Lastiğimizi birleştirmeden kumaşın içine yerleştiriyoruz. Lastiğimizi şöyle dikiyoruz. Şimdi artık uçlarını birleştirebiliriz. Şöyle içe doğru katlayalım ve bir tanesini diğerinin içine alalım. Şöyle içten alıyoruz, dışarıya veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tokamız da hazır durumda. Evet arkadaşlar, küçük bir kumaş parçası ile büzgülü taç ve toka yaptım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evinizde kullanmadığınız kumaşlarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Veya eskiyen atacağınız tişörtlerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Harika taçlara ve tokalara dönüştürebilirsiniz. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur ve sizlere ilham olabilmişimdir. Taç ve tokamızı yakından göstereyim.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.